Jonathan, haydi kalk oğlum, okul vakti. Anne, çok hastayım, bugün gitmeyeyim. <coughs> Oh canım, sen dinlen, ben sana bitki çayı yapıp getireyim. Anne, çikolata, cips, hamburger, bir de tabletimi istiyorum. Tamam canım, en yakın arkadaşın Angelina da şu anda yolda geliyor. İstersen babanla seni kayağa da götürebiliriz. Babana sakın söyleme tatlım. Ah, oh my god. Haydi kalk, okul vakti. Çabuk uyan. <coughs> Anne, çok hastayım. Öyle camış gibi suyu içerken güzel, sonra hastayım. Hemen kalk. Vallahi boğazım çok ağrıyor. Hadi çay yaptım, içince geçer. Kalk. Hemen kalk giyin. 5 dakika daha uyuyayım, söz kalkacağım. Ben 5 dakikaya buradayım, hazır ol geldiğimde. Hala uyuyor. Lan ben bunu nasıl uyandıracağım şimdi? Lan! Mıstık! Ah! Ya anne, 5 dakika uyuyayım ya. Ya 9 ay içimde bekledim, seni çıkarttım, bir de hala beni bekletiyorsun ya. Lan Mıstık, kar yağıyor, sen gördün mü? Lapa lapa, yemin ediyorum her yer bembeyaz olmuş. Ne? Ciddi misin? Anne, güneş var.